Merhaba sevgili seyirciler. Olay TV ekranlarında Faruk Şahin'le İş ve Yaşam programında bu haftada sizlerleyiz. Geçen hafta hatırlayacağınız gibi boyun kompleksinden bahsetmiştik. Boyun bölgesindeki rahatsızlıklardan özellikle. Bu haftaki programımızda ne tip hastalıklara sebep oluyor bu rahatsızlık? Bunlardan değineceğiz. Tabii ki bunlara geçmeden önce ben hocamıza dönmek istiyorum. Hocam tekrardan hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Geçen hafta boyun kompleksinden bahsettik. Bu haftaki evet üst boyun kompleksinden bahsetmiştik.
Üst.
Bu hafta hocam ne tip hastalıklara sebep oluyor rahatsızlıklara? Bunları konuşalım. Öyle söylemiştik geçen hafta.
Evet. İşte hangi hastalıklara sebep olduğunu anlayabilmek için önce kısaca gene bir özetlemek lazım oranın anatomisini. Üst boyun kompleksi deyince kafatası, birinci omur ve ikinci omuru anlıyoruz. Kafatası ile birinci omur arasında bir eklem var. Atlanto-oksipital eklem. Birinci omurun ismi, Latince ismi Atlas. Birinci omurla ikinci omur arasında bir eklem var. O da atlanto-aksiyel eklem. Birinci omurun diğer omurlardan farklı olarak gövdesi yok. Böyle bir yüzük gibidir. Yani veya bir bilezik gibidir diyelim. Yüzük değil de bir bilezik gibi, içi boş. İçinde akisin bir çıkıntısı geliyor. 1/3 kısmını kaplıyor. Geriye kalan 1/3 kısmından omurilik geçiyor. Ve omurilik buradan geçerek beyin sapıyla birleşiyor. Ve atlasla oksiput arasında, kafatası arasında, atlasla işte ikinci omur arasında disk yok diğer omurlardan farklı olarak. Disk olmaması sebebiyle bu bölgelerdeki hareketler ona göre dizayn edilmiş bulunuyor. Kafatasıyla birinci omur arasında sadece öne arkaya doğru germe hareketleri var. Diğer birinci omurla ikinci boyun omur arasında da sadece sağa sola rotasyon hareketleri var. Ve birçoğunu o üstleniyor. Diğer hareketler daha limitli. Bu bölgenin bağları da çok önemli. Düşünün, omurilik boyundan geçiyor, kafatasıyla beyin sapına birleşiyor. Biz öne doğru boynumuzu eğdiğimiz zaman omurilik kafatasını geriye çekebilir. Yani boş olsa, başı boş olsa. Yani en ufak bir zorlamada büyük sorunlar çıkar. Yani insan hayatının idame ettirmesi mümkün olmaz. Bu yüzden bu bölgede çok kuvvetli bağ sistemi var. Bunlardan en önemlisi dentatel ligament dediğimiz bağlar var. Bu bağlar Omuriliğin zarlarını birbirine bağlıyor. Omuriliğin 3 tane zarı var. Piameter, arachnoid, durameter diye. İşte durameter diye en dıştaki durameter. Ve bağlarını birbirine bağladığı gibi bu dentate ligamentler aynı zamanda bu bağları, bu omuriliği kafatasına yapıştırıyor. Oraya monte ediyor. Ve birinci ve ikinci omura monte ediyor. Bu dentate ligamentlerin belli bir elastikiyeti var. İşte bu elastikiyeti sayesinde biz başımızı öne arkaya, sağa sola rahat hareket ettirebiliyoruz ve omuriliğimiz de yerinde durabiliyor. Ancak patolojik bir olay olduğu zaman, bu patolojik bir olay ne olabilir? Bu dentate ligamentlerin elastikiyeti kaybolursa, elastikiyet neden kaybolabilir? İşte uzun süreli işte boyun öne durduğu zaman, sürekli boyun kasları stresten dolayı veya öne durmaktan dolayı kasıldığı zaman ve bu bölgenin beslenmesi bozulduğu zaman dentate ligamentler de zamanla bu tür travmalara karşı bir hipertrofiyle, yani büyümeyle cevap veriyor ve elastikiyetini kaybediyor. Veya kafatasıyla birinci omur arasında bir kayma olursa, ufak bir kayma, o zaman da dentate ligamentin normal fizyolojik direnci bozuluyor ve bu sefer de bir hastalık ortaya çıkabiliyor. Şimdi nasıl hastalık ortaya çıkabiliyor onu anlatalım. Ondan değinelim. Bir kere kafatasıyla boyun arasında bir kayma olursa veya buradaki bu bağlar bir şekilde sertleşirse, normal fonksiyonlarını yerine getiremezse, başta boyun fıtığı, bel fıtığı, işte kalçada kireçlenme, dizde kireçlenme gibi, skolyoz gibi birçok mekanik hastalığa yol açabiliyor. Yani biz fıtığı boyunda görüyoruz, sırtta görüyoruz, belde görüyoruz, kireçlenmeyi kalçada görüyoruz. Bir dizinde sürekli menisküs oluyor. Bir ayağında sürekli topuk diken oluyor diyelim. Ama bazen bakıyorsunuz bunun sebebi ta yukarıya dayanıyor. Yani kafatasıyla birinci omur arasındaki bir probleme dayanıyor. İşte bu nasıl oluyor?
Aslında hocam burası da geçiş noktası olduğu için zaten en büyük sebep burada ortaya çıkıyor.
Bu neden oluyor? Yani neden kafatası ile boyun arasındaki bir problem kendini belde hissettiriyor en başta? Yani bel fıtığı oluyor, bel kayması oluyor. O bölgede daha çok kireçleme oluyor. Neden oluyor? Az önce söylemiştik. Bu dentate ligamentler omuriliği Hem birinci ve ikinci omurun gövdesine monte ediyor hem de kafatasının cidarına yapıştırıyor. Eğer dentate ligamentin elastikiyeti kaybolursa veya bu bölgedeki bir kayma olursa bu ligamentler omurilik üzerinde bir çekme yapıyor. Yani omuriliği çekiyor, zarını, dış zarını çekmeye başlıyor. Omuriliğin en dışında spinoserebellar yol diye spinoserebellar trakt denilen bir alan var, bir zon var. Onun da yanında spinotalamik denilen bir yol var. Bu spinoserebeller denilen yol kasların tonusunu, yani kaslar gevşek mi olacak, sert mi olacak, işte uzun mu olacak, kısa mı olacak, bunu ayarlıyor. Bu spinotalamik yol da bizim ağrı ve ısı hissimizi ayarlıyor. Fakat bunların dizilişi farklı. Bu omurilik tabi boyundan başlıyor, kuyruk sokumuna kadar devam ediyor. Lomber 1-2'de bitiyor, ondan sonra da onun zarları devam ediyor. Ve lameller bir dizilişi var. Eğer oradaki bağlar bir şekilde omuriliğe bir çekme uygularsa en dışta bel ve kuyruk sokumu bölgesi var. Önce orayı etkilemiş oluyor. Yani daha sonra sırtı etkiliyor, daha sonra boyun etkiliyor. Yani en dıştaki kısım bel ve kuyruk sokumuyla ilgili. Ondan sonra çekme devam ederse ancak boyunu ve sırtı etkileyebiliyor. Oradan şimdi çekildiğini düşünelim. Bir şekilde kafatasıyla birinci omur arasında kayma oldu. Veya uzun süreli travmalar veya duruş bozukluklarından dolayı dentate bu ligamentin, bu bağın elastikiyeti kayboldu. Omuriliği çekmeye başladı. Hemen leğen kemiği bölgemizin tonusu bozuluyor. Orada bir tarafta bir kasılma meydana geliyor. Bu kasılma pelvisi döndürüyor. Öne veya arkaya doğru çeviriyor. Bu çevrildiği zaman bir bacakta kısalma meydana geliyor. Şimdi bu olayı iyice anlamak için bu bacak kısalığından bir bahsetmek lazım. Yani insanların birçoğunda bacak kısalıklığı bulunabiliyor. Bu belli veya belirsiz. Ancak bunu bir tarama yapılırsa açığa çıkıyor. Bacak kısalıklarda iki türlü. Birisi gerçek kısalık. Yani gerçekten kişi ya doğuştan bir kalça çıkığı geçirmiştir, bir kırık geçirmiştir. Kırıktan sonra bir iyileşme olmuştur. Veya başka bir doğumsal sebepten dolayı kemiğin boyu kısadır. O yüzden iki bacak arasında bir uzunluk farkı meydana gelir. Bu gerçek bir bacak kısalığıdır.
Bunlarda kısa taraftaki ön ve arka leğen kemiğinin çıkıntıları var. İkisi de aşağı doğrudur. Kısa olduğu için zaten ikisi birden aşağı doğrudur. İkisi birden kısadır yani. Ve oturduğu zaman da bu şey kaybolur. Çünkü oturunca bacak kısalığı ortadan anlamını yitireceği için oturan bir insanın bacağı kısa olsun, uzun olsun neticede bir şey değişmiyor. Ve o şey düzleşir hemen anında. Şimdi bir taraftaki leğen kemiğinin ön ve arka çıkıntısı diğer tarafa göre kısa olduğunu düşünün, aşağıda olduğunu düşünün. Oturunca pat hemen eşitlenir. Ve röntgen filmleriyle falan ölçülünce de tüm femurdan itibaren yani kalça kemiğinden topuğa kadar çekilen filmler var ayakta basınç altında. O zaman kısalık ortaya çıkar. Bir de fonksiyonel kısalık var. Burada gerçekten kemiklerin boyları aynıdır gerçekten. Ancak leğen kemiği döndüğü için leğen kemiği öne doğru döndüğünü düşün. Bir tarafın kasları kasık, bir tarafınki gevşek ve bacağı döndüğü tarafa doğru çekiyor. Orada işte değişik derecelerde 10 mm, 20 mm diyelim ki bacak kısalık farkı ortaya çıkıyor. Bu çıkınca ne olur? Bir kere vücut normalde düz durmak ister. Kafa dik durmak ister kafa. Kafa kesinlikle böyle en ufak bir yan durmayı kabul etmez. Hemen kendini dikleştirmek ister. Buna uyum göstermek için önce bir skolyoz başlayabilir. Hemen omurga döner. Ve kendini dik tutmaya çalışır. Ve pelvis döner. Bu dengesizliği gidermek için. Yani tüm amaç yer çekimine karşı omurgayı dik dik tutmak. Böyle olunca ne olur? Bu sefer omurganın bir tarafına sürekli fazla yük binmiş olur. Genellikle kısa bacağa doğru fazla yük biner. Eğer bu farklılık çok fazlaysa uzun bacağa doğru da yük biner. Bu şekilde bir durum ortaya çıktığı zaman, yani üst tarafta bir omurilikte çekme olduğu zaman bu dışarıdaki en dıştaki lameller yapıyı etkileyerek pelvisin yani leğen kemiğinin tonusunu bozduğu zaman leğen kemiği dönüyor, bir rotasyon gösteriyor. Normal anatomisini kaybediyor ve bacak çekiliyor. Ve bu sırada hafif bir skolyoz ortaya çıkacağı için bir leğen kemiği İki taraf eşit olmuyor. Biz muayene ettiğimiz zaman bakarız önce. Önce omuzlarına bakarsın. Omuzlardan biri düşük. Kürek kemiklerine bakarsın. Kürek kemiklerinin alt uçları var böyle. Onlara bakarsın eline. Onlardan biri düşük, biri aşağıda, biri yukarıda. Öne eğilirse o kürek kemiklerden birisi hemen dışarı çıkar, kabarır. Öbür taraf aşağıda kalır. Ondan sonra bakarsın bu leğen kemiğinin üst kısımlarına bakarsın. Onlar yerli yerinde değil. Bir aşağıda, bir yukarıda. Sonra kalça kıvrımlarına bakarsın. Bir kıvrım diğeriyle eşit değil. Ondan sonra bacağa bakarsın. Hasta ayakta duruyorsa, tabii kısalık olduğu için bir bacakta, kısa bacağı işte dışa doğru atacak, biraz uzatacak, öbür uzun bacağını kıracak ki dengeleyebilsin. Böyle anormal şeylerle karşılaşıyoruz. Ondan sonra bele sürekli bir tarafına yük binmiş oluyor. Bunun sonucu bel fıtığı. Sürekli kişi bel fıtığı olur. Yani iyileşse bile bir daha, ameliyat bile olsa bir daha bel fıtığı olur. Veya sürekli kireçleme meydana gelir. Tam kuyruk sokumuyla belin özellikle birleştiği yere anormal yük bineceği için o bölgede disklerde bir dejenerasyon, işte eklemlerde daralma, bizim kireçleme dediğimiz hadise ortaya çıkar. Veya bir kalçaya sürekli fazla yük biner. Bu belki bazen normal yürümede önceleri fark edilmez ama bir de sert yürüdüğünüzü düşün veya koştuğunuzu düşün. O zaman daha çok bu yük kendini belli eder. Zamanla bu sefer bakarsın bir kalçasında kireçleme meydana gelmiş. Ondan sonra sürekli dizinde bir problem çıkmış. Neden bir taraflı oluyor diye düşünmek lazım. Şimdi insanın iki tane bacağı var. İki tane kalçası var, iki tane dizi var ama bakıyorsun hep bir tarafta oluyor. Eğer bir fonksiyonel bacak uzunluk farklılığı varsa, yani bir bacak diğerine göre uzun veya kısaysa, o zaman yük sadece bir tarafa fazlaca biniyor. Yani diğer taraflara daha az biniyor. Ve bu sefer vücudun bir tarafında anormal derecede ya kireçleme oluyor, ya fıtık oluyor veya skolyoz oluyor. Yani skolyoz demek ve omurganın S şeklini alması, işte dik duruşu dengelemek için veya S şeklini alması olabiliyor. Ve bu şekilde bir ortaya çıkıyor. Ve hastaların takibinde de bu boyun üst servikal patolojileriyle ilgilenen uzmanlar var Amerika'da. Direkt sadece onunla uğraşıyorlar. Onlar tabii röntgenlerle bunu gösterdikten sonra önce bunun röntgenleri çekiliyor. Bu röntgenler de özel röntgenler. Yani her böyle bir normal beyin MR'ında falan gözükmez bunlar. İşte ağız açık çekilen röntgenler var. Nazyum çekilen grafiler var. Onlar da ancak atlasla oksiput arasında Milimetrik kaymalar varsa hesap edilebiliyor. Ve onlar bir de şeye bakarlar, bu bacak uzunluk farklarına. Her hastanın bacaklarında bir uzunluk farkı var mı yok mu diye muayene ederler.
Aslında zaten en önemli konu burada o oluyor hocam. Hani bacak uzunluk farkı varsa bütün omurgayı bozuyor. Hani dengesini bozuyor.
Evet.
Bu da zaten bunlara sebep olmuş oluyor.
Ve onu da bacak uzunluk farkı gördükleri zaman bir hastada onun oradan pelvisin bozuk olduğunu hemen ortaya koyuyor zaten. Ve bu pelvisin bozulmasının da sebebini yukarıda arıyorlar. Atlas'la oksiput arasında. Bu spinoserebeller yol dolayısıyla oradaki en dıştaki omuriliğin en dış zarı çekildiği için önce tonusunu bozup vücudun dengesini bozuyor. Yani normal postürünü bozuyor. Bir diğer kısımda spinotalamik yol var tabii. O da ağrısını, ağrı ve temperatür, işte ısı ayarlayan kısım. Bu sefer ağrılar ortaya çıkabiliyor. Vücudun bir tarafında tek taraflı işte siyatikler falan çıkabiliyor. Tabii bu demek değil ki yani bütün işte kireçlemeler, bütün bel fıtıkları hepsi bundan anlamına gelmez. Ancak geçmeyen, tekrarlayan durumlarda ve iyileşmeyen durumlarda muhakkak bir bacak uzunluk farkını da dikkat almak lazım. Ve öyle bir fark varsa bunu tespit etmişsek ondan sonra da boyunun üst kısmını bir gözden geçirmek lazım. Bu durumlarda bu açıdan önemli.
Aslında hani bir bel fıtığı varsa sebep belden dolayı değil. Aslında baktığımızda ya bacak uzunluk farkından ya da boyun üst kısmından olabilir diyoruz.
Öyle de olabilir.
Evet.
Yani direkt belden de kaynaklanan olabilir. Kişi aniden bir ağır bir şey kaldırmıştır, bel fıtığı olmuştur. O zaman belini tedavi edersiniz, bel fıtığı geçer. Ama fizik tedaviyle, manuel tedaviyle geçer ama cerrahi gerekirse cerrahiyle geçer. Ama geçer yani. Fakat eğer olay yukarıdan kaynaklanıyorsa o zaman geçici olur iyileşme. Gene olur, gene olur. Yani sürekli onunla uğraşırsın. Oraya el atmadığı müddetçe. Yani o bakımdan diyorum yani özellikle yani bizim burada bahsedeceğimiz hastalıkların hepsini de buna bağlamıyoruz tabii. Yani bunun da olabileceğini her zaman akılda tutmak lazım. Özellikle çaresi bulunamıyorsa bir rahatsızlığın o zaman bunu da hesaba katmamız lazım. Ve öyle bir şey varsa da onun düzeltilmesi lazım.
Aslında kendini tekrarlayan bir hastalıksa bu büyük ihtimalle ya bacak orantısından ya da üst boyun kompleksinden olabilir.
Evet. Şimdi başka ne hastalıklar ortaya çıkabilir? Yani dedik ki işte kalça kireçlenmesinden, bel fıtığından, beldeki kireçlenmeden, topuk dikenine kadar aşırı yüklenmeye bağlı hastalıklar ortaya çıkabiliyor. Bir diğer önemli belirti baş ağrısı. Bu servikojenik baş ağrısı diyoruz biz buna. Baş ağrılarının yaklaşık %15-20'si buna bağlı. Yani iyi bir oran gene. Yani baş ağrılarının çok değişik sebepleri var. İşte büyük bir kısmı migren. Ama yani %15-20 gibi büyük bir kısmı da boyundan gelen baş ağrısı. Boyundaki Eklemlerden, kaslardan, bağlardan kaynaklanan, durameter dediğimiz omuriliğin dış zarından kaynaklanan ağrılar var. Gerilim baş ağrıları da gene bu bölgeden kaynaklanıyor. Ve servikojenik baş ağrıları da. Bu servikojenik baş ağrıları dediğimiz bu boyundan gelen baş ağrılarının diğerlerinden bazı farkları var. Genellikle omurganın boyunun ense kısmından başlıyor. Enseden başlıyor. Kafatasının arkasından gözlere kadar ve alnına kadar vurabiliyor. Bunun sebebi de bu tür baş ağrılarında en çok birinci veya ikinci boyundan kalkan sinirler etkilendiği için, yani büyük oksipital sinir diyoruz, en çok o etkileniyor. O sinirin innervasyonu dolayısıyla, yani beyindeki yayılımı dolayısıyla önce enseden başlıyor, kafatasına vuruyor, sonra alnına ve gözlere vuruyor. Bu sinirin görme merkeziyle olan bağları sebebiyle de görme problemleri de, yani ışığa karşı rahatsız olma gibi, migrendeki gibi şikayetler de verebiliyor. Tek taraflı da olabiliyor, çift taraflı da, ama genellikle tek taraflıdır. Bunun migrenden farkı, tek taraflı baş ağrısı hep o taraftadır. Şimdi migrende bazen sağını vurur, bazen sol tarafını vurur. Değişebilir yani. Bir nöbetini sağdan geçirmiş, bir nöbetini soldan geçirebilir hasta. Ama servikojenik baş ağrılarında hangi taraftan baştan tutulmuşsa hep oradan devam eder. Sonra boyun hareketleriyle doğrudan ilişkisi vardır. Yani bir migren tabii ki sakin ortamı sever ama bu servikojenik baş ağrılarında boyun hareketleriyle direkt artar. Özellikle boyunun öne hareketleri buradaki bağları gerdiği için ve oradaki sinirler üzerine baskıyı artırdığı için, işte omurilik zarlarını da gerdiği için aynı zamanda ağrıyı artırabilir. Biz muayene sırasında elimizle bile bakarsak ensedeki kasları servikojenik baş ağrılarında sert buluruz. Yani böyle basarsın oraya, eline gelir sert sert, o bölge şişmiştir. Bazen kızarmıştır, taş gibi olmuştur yani enseler. Öbür migrende böyle bir şey olmaz.
Aslında en belirleyici özelliği hocam sürekli aynı noktadan ağrı yapması ve sert olması, muayene esnasında baktığımızda ele belirtilmesi.
Tabii muayenede serttir. Eğer röntgen falan çekersek, röntgende o bölgedeki işte bir kayma varsa kaymayı görürüz. Kireçleme varsa kireçlemeyi görürüz. İşte kaslardaki sertlikleri görürüz.
Boyunun lordozunun düzleştiğini görürüz. Yani boyunun öne doğru gittiği için normal beyin kavisini kaybediyor. Tam tersini alabiliyor. Önce düzleşiyor. Ondan sonra da tam tersine kavisi ters dönebiliyor yani. Onu görebiliriz. Yani tanısı da kolay ve boyun tedavilerine de iyi cevap veren bir rahatsızlık. Servikojenik baş ağrısı. Bir diğer sık görülen üst servikal bölge. Yapılan çalışmalarda ancak üst servikal bölgedeki reseptörler bu tür ağrılara sebep oluyor. Bunu nasıl anlıyorlar? Yani nasıl test ediyorlar? Yani yapılacak şey, birincisi sağlam bir insanın işte birinci sinirine, boyundan kalkan ikinci sinirine bir ağrı yapıcı bir madde enjekte edersin. Bakarsın ağrı yapıyor mu? Yapıyorsa nereye vuruyor? Aynı zamanda diğer sinirlere de yapıyorlar. 3, 4, 5, 6, 7. omurlardan kalkan sinirlere. Mesela onlar baş ağrısı yapmıyor. Ancak birinci, ikinci ve üçüncü sinirlere, yani üst servikal bölgedeki sinirlere yapılan bir uyarıyla, kimyasal bir uyarıyla bu tür bir ağrı ortaya çıkabiliyor. Veya böyle ağrısı olan bir insan geldi size. Teşhis etmek istiyorsunuz. O zaman birinci omurdan çıkan siniri, 2 ve 3'e onlara bir uyuşturucu enjeksiyon yaparsınız. Aniden ağrısı kesilir. O zaman kesilirse dersiniz ki bu buradan kaynaklanıyor. Yani tabii bununla ilgili birçok çalışmalar yapılmış. Yani üst servikal bölgeyle ilgili baş ağrıları da ayrı bir başlık olarak ele almak lazım. Bir başka hastalık servikojenik vertigo dediğimiz, yani boyuna bağlı baş dönmeleri. Yani bu da sık görülen bir hadise. Vücutta dengeyi gözler, iç kulaktaki vestibüler sistem, arkadaki beyincik ve çevredeki kaslar, kemikler, bağlar hepsi birden ayarlar. Yani baş yana kaydığı zaman veya öne kaydığı zaman hemen görme sistemi, beyincik, iç kulak olduğu gibi bunu dikleştirmeye çalışır. Burada en çok dikkati çeken olay iç kulaktaki vestibüler sistem. Çünkü iç kulaktaki vestibüler sistemin üst servikal bölgeyle direkt bağlantısı var.
Yani vücutta bu bölgede bir rahatsızlık olduğu zaman o eklemlerde kayma olabilir, sertlik olabilir, işte fibroz doku gelişmiş olabilir veya uzun süre hareketsizliğe bağlı bu bölgede bir atrofi, yani kas erimesi de olabilir. Biz daha çok hani hep gerginlikten, kasların kasılmasından söz ettik. Bu şeyler de aynı etki yapabiliyor. Eğer bu bölgedeki kaslar sürekli hani sedanter yaşıyoruz, egzersiz yapmıyoruz ya. Ondan dolayı eğer atrofiye uğrarsa o da oradaki propriosepsiyonu, yani çevreden gelen sinyalleri beyne iletilmesini o da bozabiliyor. Bu iç kulakla boyunun üst kısmı arasında direkt bir bağlantı olduğu için bu bölgedeki patolojilerde vertigo dediğimiz baş dönmesi ortaya çıkabiliyor. Eğer buna aynı zamanda kulaklarda bir kulak çınlaması, zamanla bir işitme kaybı, baş dönmesiyle birlikte bulantı kusma da eşlik ederse o zaman Meniere hastalığı ismini veriyorlar.
Evet. Hocam aslında hani bu konuyla ilgili boyun, üst boyun kompleksine bağlı birçok hastalığı da konuşmuş olduk.
Konuşamadık.
Aslında <laughs> yani birçoğunu konuştuk diyelim hocam. Önümüzdeki hafta da tabii ki devam edeceğiz yine.
O zaman devam etmek gerekecek.
Önümüzdeki hafta hani yine hastalıklardan da devam ederiz. Hatta bir kısmında tedavi yöntemlerinden de bahsedelim istiyorum hocam.
O olabilir, olabilir. Çünkü zaman yetmedi.
Hakikaten zaman yetmiyor hocam. O kadar bilgi birikiminiz var ki bu noktada zamanla yarışıyoruz adeta. Hocam vermiş olduğunuz tüm bilgilerden dolayı ben teşekkür ediyorum yine size. Önümüzdeki hafta yine beraber olacağız.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık diyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, aslında bu hafta da zamanımız yetmedi. Hocamız o kadar bilgi donanımına sahip ki zaman yetmiyor adeta kendisine. Önümüzdeki hafta yine bunlardan devam edeceğiz ve tedavi yöntemlerine de değineceğiz. Tabii ki bu noktada önümüzdeki haftayı beklemeniz gerekecek. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın.